Evet. Tam bir Ocak iki bin yirmi dört yılın ilk kuzu göbekleri. Geçen hafta on gün önce bulmuştuk. Küçükleri bırakmıştık. beş tane bırakmıştık ama, ee, üç tanesini anca bulabildik. sekiz taneydi. beş tanesi alınmış. Evet, bunlar küçük. Üstleri kurumuş. Şimdi şurada iki tane büyük bulduk. Şöyle şu yoldan devam ettik. Şuralarda bulmuştuk geçen gün. Şuraya da saklamıştık ama onlar gitmiş. Evet. Neredeydi kızım? Evet, bunlar kocaman kocaman olmuşlar arkadaşlar. Bunları görmemişiz biz. Şuna bakın. Koskocaman olmuşlar. Bıçağı da getirmemişiz bugün ama. Evet. Kocamanlar. Şuna bakın farka. Diğeri var bir tane daha. Onun eşi. O da hemen yolun üzerinde. Şöyle göstereyim. Burada. Evet. Kocaman kocaman. Ocak ayında. Bu sene mevsimler çok kötü gidiyor. Dengesiz gidiyor. Kökünü bırakalım orada. Evet. Seneye tekrardan burada toplayacağız. Şöyle avucunda da göster babacığım. Evet. Herkese nasip olur inşallah. Görüşmek dileğiyle.